Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrar LOL bebek açıyoruz.
Üçüncü lol bebek topumuz değil mi Tuana'cığım?
Hı.
Evet. Evet, hadi bakalım bu sefer ne çıkacak? Evet, birinci kabımızı çıkardık. Birinci kabımızın içinde yapışkan çıkıyordu. Ne vardı? Bize bir şifre veriyordu değil mi?
<gasps> Yine bombayla kiraz.
Bakayım. Hı? Bu sefer değişik. Kiraz ve bomba çıktı.
Evet.
Bize niye göstermiyor? Kendin gözü. Çabuk.
Babacığım açar mısın? Açamadım da.
Tabii ki. Bir saniye.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bırakımız da çıktı. Babacığım sen misin? Nereden açılıyor baba?
Ver bana makası.
Makasla kesiyorum ama açamıyor.
Ver bakalım şunu da şöyle. Tut bakalım şöyle topu. Sen öyle tut. Ben keseyim hemen. Evet. Şuradan şöyle açabiliriz. Tutacak kısmı artık oradan. Evet.
<gasps> Burası çok kolay.
Hı hı. Yine şu kalbimizden de çıktı. Bize de göstersen hani kameralara baksak biz de. Evet.
Çok sert. Şunu alacağım size.
Tamam bırak. Evet. Çekeyim mi?
Çekiyorum. <sighs>
Evet. Birinci eşyamız geldi.
Babacığım süper.
Hemen dur bakayım.
Evet. Şimdi ikinci kısmı.
Alıştın artık değil mi Tuana'cığım? Üçüncü top olunca haliyle. O yanını neden açmadın?
Ha?
Yanını neden açmıyorsun? Bir saniye. Şu yanında dedim neden açmıyorsun? Böyle daha kolay çıkarır.
Açamadım onu, çok sertti.
Evet, biberonumuz geldi.
Yine çıktı.
Getir onu ben takayım yine. Sana yardım edeyim. Evet, hadi bakalım.
Arkadaşlar konfeti yerine geldiğim için bir ileri daha gideceğim. Galiba orası konfeti yeri. Evet, orası konfeti yeri. Sürprizi kaçırmayalım diye bir başka yere geldim. Ah, çok iyi açtım. Bu sefer de nasıl çıkartacağım?
Önce yandaki pembe yeri de aç. Evet, şimdi çıkarabilirsin kolaylıkla.
Tamam. Arkadaşlar.
<laughs>
Sert yapmışlar.
Ayakkabılar mı?
Galiba. Bir şey yani. Daha görmüyorum. <gasps> Konfeti yerine geldik.
Hı hı. Şu poşeti şuradan alayım. Elin altında.
<laughs> Yine şuraya patlatacağız. Yoksa gözleri de alın.
Hı. Yok, masanın üstüne de patlatabiliriz.
Peki.
Hı.
Çünkü büyük masada yapıyoruz bugün.
Evet.
Aha, bu çok kolay.
Ayakkabımız mı geldi?
Galiba. Evet, şimdi konfeti de sıra. Şuradan mı tutacağım baba?
Hı hı.
Şuradan, hayır, şöyle tutacağım.
Evet, masanı şuraya doğru atabilirsin.
Tamam. Vallahi patlatamam. <laughs>
Hadi lol bebeğimiz geliyor.
Bu bebek gelsin işte. <laughs> Bir çıkartabilsem. Çok sert.
Olmadı mı? Evet.
Bu sefer patlatamadık ama neyse.
Patlattık aslında da.
Fırlamadı. <laughs> Evet. Kalp yapışıyor
Aa, yine aynı bebek mi? Dünkü bebek mi?
Yo, bu başka bir bebek.
Değişik mi? Sanki aynısı gibi.
Yo, bunun topuzu var gibi.
Dünkünün de topuzu vardı.
Bir dakika, onunki böyle uzun değildi ki, onunki hiç böyle kıvırcık kıvırcıktı. Bununkisi şöyle uzun şöyle.
Sanki aynısı gibi geldi bana da aç bakalım.
Arkadaşlar <laughs> aynı çıkmasını istemiyorum. <laughs>
<laughs>
Bu sefer farklı arkadaşlar. Bakın saçına.
Hmm.
Şöyle bir toplu at kuyruğu.
Evet, bugün değişikmiş bu da.
Çünkü onunki topuzdu o.
Evet ve hı.
Şöyle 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 şeyleri de yoktu.
Bebeğimizin rengi de şeydi hatta, değil mi?
Aynen öyle. Bebeğimizin ten rengi de aynı değil onlarla. Farklı bir renkte.
Evet. Hadi bakalım.
Acaba bir baranı nasıl? <laughs> Ama bir şey var ama ne? Minnacık. Minicik. Minnacık. Arkadaşlar şöyle iyicene bir bakalım bakalım. <gasps> Emziğe çıktı. <laughs>
Evet, emziği de çıktı.
Galiba bu kızımız da böyle pullu. <gasps> Bu sefer biberonun pembe. Arkadaşlar benim en sevdiğim renkten. Kızımız çok güzel. Vay. Bu ne? Ayakkabı galiba bu da. Ayakkabı galiba. Evet arkadaşlar, ikinciyi de açtım ben. Şöyle iyice kontrol ediyorum. İki tane bir ayakkabı var. Onlar da beyaz. Bakın. Onlar da beyaz. Ama kızımız çok değişik.
Hmm. Çok değişik.
Şimdi elbisesine geçtik.
Ayakkabılarına da bakalım.
Acaba elbisesi nasıl arkadaşlar? Elbisesi. Bir dakika, elbisesi bunun gibi. Galiba şey tacı gibi geldi bana. Acaba tacı nasıl arkadaşlar? Bu sefer dikkatli keseceğim mi eminim. Dün çünkü kesmiştik bunu. Ama bu sefer kesmeden yaptım bakın.
Hmm.
<gasps> Bunun tacı da pembe arkadaşlar. Bakın. Ama bununki bayağı bir değişik renkte. Onunki bayağı bir böyle koyu pembeydi.
Evet.
Bununki açık pembe.
Hı hı.
Elbiseye geçti.
Hadi bakalım. Elbisesinden ne çıkacak?
Arkadaşlar şu anda şaşırdım bir anda. Şöyle kesmek istedim. Mavi bir elbise. <laughs> Arkadaşlar hiçbir zaman bize bir öyle bir üst çıkmamıştı. Desenleri de var.
Hı hı.
Çok güzel.
Evet. Yine bir LOL bebeğin sonuna daha geldik Tuana'cığım. Evet. Var mı arkadaşlara söylemek istediğim bir şey?
Hı hı.
Evet. Ne diyoruz?
Arkadaşlar yorum yazmayı ve abone kalmayı unutmayın.
Görüşürüz. Abone olmayı bekleriz.
Görüşürüz.
Bay bay.